Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine Kelebekli kitabımızla dersimize başlıyoruz. Kelebekli kitabımızın sayfa on sekizi açıyoruz. Sayfa on sekizde alt bölümde yer alan kısmı yapacağız. Çok dikkatli bakıyorum. Burada ters bardaklarım vardır. Hani bardaklarımı çizmiştim ya, bunlar da ters duran bardaklar, kapalı duran bardaklarım. Bunları yukarıda gördüğüm gibi ikinci ve üçüncü çizginin arasına çizmem lazım. Nasıl? Kurallara uygun. Önce yukarıdan aşağıya düz kısa bir çizgi. Sonra yukarıya dönüyorum. Yine üçüncü çizgiye geliyorum. Yine aynı hizasına yukarıdan aşağıya, sonra yukarıya çıkıp elim hiç kalkmadan iniyorum. Düz, çık aynı çizgiden, dön, geri yerine gel. Düz, çık yukarıya, yerine gel. Düz bir çizgi yukarıdan aşağıya, sonra aynı çizgiden yukarıya çık, gel. Düz, indim, çıkıyorum, durdum. Burayı da sayfanın sonuna kadar tamamlıyoruz. Teşekkür ederim.